Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yüz. Şu an, şu an okulda olmam lazım. Hastaydım, bir video çekeyim dedim Beşiktaş. Ben de istiyorum bakayım dedim. Arkadaşlar ilk önce e, Google'dan yapmayın. Google'u zaten sizi bir yerden bir yere aktardığı için orada uğraşınız. E, e, neydi adı? Evet, Chrome'dan yapın. Ben arkadaşlar açık Chrome'ya girdikten sonra e, Sami M C T Beşiktaş iki bin on dokuz kadrosu, bunu yüklüyorum. Yani yükle, yüklüyorsunuz. Ve arkadaşlar yüklenecek. yirmi M B. Yuh. Ama yüklenirim. Şaka yaptım. Hemen yükleniyor. Yüklensin, ben gireyim. Yüklendi arkadaşlar şu an. E, kısımda şu an yanımda. Arkadaşlar kuş sesleri gelebilir, özür dilerim. Arkadaşlar e, yükledikten sonra geliyorsunuz, bakın yüklendi. E, Download'a giriyorsunuz. Ay downloadmışsınız ağaç vere. Sonra Download'a giriyoruz. Ve buradan yamamızı buluyoruz. Ben bulamadım. Tamam, bu değil. Heh. Yok lan, Sami M C S olacak. Lan. Nerede? Lan yapma. Kuş. Arkadaşlar görebilen var mı? Ben hangi yamayı indirdim? Oo, yok yok. Dur arkadaşlar ben bulup geleyim. Arkadaşlar buldum, ben kör müyüm ki? Buradaymış. Buna bir kere tıklıyoruz. Görüntüle diyoruz. Ve flash yazıyor. Basılı tutuyoruz. Kopyala diyoruz. Yukarı çıkıyoruz. Android'e geliyoruz. Data. Data D L S üç. Buna basıyoruz. Tüm dosyaları uygula diyoruz. Değiştir diyoruz. Evet diyoruz. Evet oldu. Her şey başarıyla çıkartıldı. Dedi ve Dream League on dokuza giriyoruz değil mi lan kuş? Sen bana saldırıyor. Uçtu. Gel. Gel. Gelmedi. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi oldu. Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz değil mi hemen? Arkadaşlar gördüğünüz gibi oldu. Kadroların hepsi yüz.
Benim videom bu kadar arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Evet, kapatamadık. Kuş in lan in. İn. Aferin. Arkadaşlar şu an elimle duydunuz mu? Aferin. Aferin. Gitti bak. Bazen böyle şeyler olabilir arkadaşlar. Arkadaşlar görüşürüz. Başka takımların yamasını istiyorsanız kanalıma like atıp abone olup yorumları da bu kanalı istiyorum yazın, hemen yapayım. Görüşürüz.